Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar. Gün hangi saatinden beni izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Ben Havvanur ve bugün neredeyiz? Mutfağımdayız. Mutfağımda ne yapacağız? Yarın Allah'ın izniyle bayram. Ramazan bitti. Şükür Allah tutulan oruçları kabul etsin inşallah. Ve bayram demek ne demek? Baklava demek. Ben de normal baklava yapmak istemedim. Soğuk baklava yapmak istedim. Bunu da size göstermek istiyorum. Yani yarına biraz hazırlık diyebiliriz. Evet, ilk olarak bir de MasterChef yazdığı gibi. <laughs> Şimdi ilk olarak size malzemelerimi göstereyim bir. Şimdi burada yufkalarımız var. Ondan sonra Antep fıstıklarımız var. Sütümüz, şekerimiz, cevizimiz, bir de çikolatamız. Hani en son üstüne rendelemek için. Ben borcama yapacağım. Çünkü şeyim yok, baklava tepsim yok. Bu da şerbetimiz için. Bilenler için veya bilmeyenler için daha doğrusu daha mantıklı olur. Soğuk baklava şerbeti sütlü oluyor. Yani şekerli şerbet olmuyor, sütlü şerbet oluyor. Evet, ilk olarak şerbetini yapmak istiyorum. Çünkü şerbeti soğuması lazım. Baklava sıcakken üstüne dökülmesi lazım. O yüzden hemen şerbetiyle başlayacağım. Tarif konusunda ben bayağı araştırmalar yapmıştım. Yani bu soğuk baklava tarifi zaten benim tarifim. Şu anki yapacağım. Bayağı bir kanallara baktım. Refika'nın mutfağıdır. Ondan sonra nefis yemek tarifleridir. Bayağı yani yerlere baktım ve en sonunda kendi tarifimi yaptım. Bu arada malzemeleri söylemeyi unuttum. Benim bardağım bu. Ve 3,5 bardak şeker, 1 litre süt, ondan sonra 250 gram tereyağı, 1 ile 1,5 çay bardağı arası sıvı yağ, bir de kakao ve çikolata. Malzemelerimiz bunlar. Ne kadar yufka kullanıyorsan derseniz ben yani ne olur ne olmaz diye 50 tane yufka aldım. Hazır yufkayla yapıyorum. Çünkü soğuk baklava hazır yufkayla oluyor zaten. Daha açıp da yapanı görmedim. Evet, hemen başlayalım. Dediğim gibi ilk olarak şerbetiyle başlayacağız. Yani 3,5 bardak şeker ve 1 litre süt. Ben bu arada 3,5'luk süt kullanacağım.
Evet, hemen başlayalım. 1 litre süt katıyoruz. Evet, şimdi de şekerimizi katacağız. Dediğim gibi ben bu bardağımı kullanıyorum. Yine de gramaj olarak 250 ile 260 yazmışım. Yani 250'den yaparım herhalde. Şimdi birinci bardağımızı katıyoruz. Evet, şimdi şekerlerimizi kattık ve karıştırıyoruz. Evet, şu an kaynıyor. Altını kapatıyoruz ve kendi sıcaklığında devam kaynatıyoruz. Soğuması için bunu başka bir yere dökeceğiz. Tamam. Yeter. Bir kere kaynattık mı yeter. Evet, şimdi sütümüzü buna döküyoruz. Hadi bismillah. Tamamdır. Şimdi bunun üstünü kapatıp dışarı bırakıyorum. Malum bize daha yaz veya bahar uğramadığı için dışarısı soğuk. Onun için balkona bırakacağım bunu soğuması için, iyice soğusun diye. Evet, sırada tereyağımız var. Çünkü artık yavaş yavaş baklavamızla başladığımız için tereyağımızı hazırlıyoruz. Bunun için 250 gram tereyağı kullanacağım. Evet. Altını açalım ve eritmeye başlayalım. Evet, bayağı eridi. Çok az kaldı dibinde. Kenara alıyorum ve üstündeki köpükleri temizliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi üstündeki köpükleri aldık ve sıvı yağ döküyoruz. Ben 1,5 çay bardağı sıvı yağ dökeceğim. İkisini karıştırmayı daha çok seviyorum.
Sadece sıvı yağ ile veya tereyağı ile yapanlar da oluyor. Ben ama ikisini karıştırmayı tercih ediyorum. Evet, şimdi mutfak bezlerimizi hazırlıyoruz. Çünkü üstüne yufkamızı koyacağız. Aslında alta 20, üstte 26 diye düşünmüştüm ama şu an pek emin değilim. Sonunda paylaşırım ben sizinle ne kadar kullandığımı. Bir paket yufkamızı serdik. Yani 10 tane. Tanesini daha açabiliriz. Yani toptan 20 tane olsun diye. Borcamımızı alıyoruz. Ve üst kısmından ölçeceğim. Şöyle kesiyorum. Tamamdır. Ve borcamımı kenara alıyorum. Şimdi mutfak havlumuzun arasına alıyoruz veya mutfak bezimizin ki dediğim gibi kurumasın. Aslında açabilirsek sığarsa daha mantıklı olacak. Hemen kuruyor. Bence iyi gibi ya. Bismillah deyip de başlayalım.
Seni koydum hayatımın merkezine ama sen beni terk ettin. İyi giderken her şey böylesine buna değdi mi hiç bana
İyice bir yağlayalım bunu da.
Artık adım değil. Unuttum bir de sana zaafım var demiştim.
Yani bunlar benim kullandığım püf noktalar, öyle söyleyeyim. Yani benim yaptıklarım. Bazılarınız başka yapıyor olabilir. Ama dediğim gibi ben böyle yapıyorum. Hemen ilk yufkamızla başlıyoruz.
Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi tekrardan kalbim tekrardan yine hadi tekrardan gel. Sana açıkça gel benim ol demiştim. Çok hızlısın, ben sana zor yetiştim. Normalde takılır geçerdim ama sen de hiç böyle hissetmemiştim. Sonradan çıktı her şey yalan. Harbiden daldım oldum talan. Dedim lan ne oluyor sana Hakan? Manitaya dövme seçmek falan. Vücudum gösterisi değilim. Kalbimle kavga ediyor beynim. Umarım pişman değilsindir. İnsanları affeden biri değilim. Bu şarkıyı herkes dinleyebilir ama sadece sen anlayabilirsin. Artık kimseye güvenim kalmadı. Kendine gurur duyabilirsin. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi.
Bu arada söylemeyi unuttum. Ben her zaman yağ sürdükten sonra biraz daha şeker serpiştiriyorum. Bunu isterseniz yapabilirsiniz. Yani bir mecburiyetiniz yok. Ben böyle çok memnun kaldığım için böyle yapıyorum. Benden büyük bir püf noktası size. Şimdi yarım da kullanabiliriz. Çünkü birkaç kat yaptık. Yani bunu ikiye kesebiliriz. Şöyle. Buralar neden bu kadar büyük kaldı diye sorarsanız, yukarı doğru borcam genişlediği için böyle oluyor. Yoksa yukarısı için yetmiyor. Ve şimdi bu küçüklerden kullanacağım. Yırtılsa da bir şey olmaz, yani bir önemi yok. Tam böyle iyi. Evet, şimdi alt kısmını bitirmiş bulunuyorum. Ve Antep fıstıklarımızı hazırlayacağız. Bunları küçültmemiz lazım. Ve onun için bir makine kullanacağım. Bu makinemi kullanacağım. 100 gram Antep fıstığı kullanıyorum. Çünkü maşallah Antep fıstık fiyatları tavan olduğu için ancak 100 gram. Gerisini de <laughs> cevizle karıştıracağım. Yapacak başka hiçbir şey yok çünkü. Evet. Çok küçük olmasın. Ağza gelecek şekilde. Yani çok da büyük olmasına gerek yok diye düşünüyorum. Bakayım. Evet, şu şekilde küçülttük. Şimdi bir daha biraz yağ döküyoruz. Yani çok abartmadan azıcık azıcık işte serpiştiriyoruz. Ve geldik. Haydi bismillah. İyice dağıtıyoruz. Şimdi ben birazcık da ceviz katacağım. Çünkü bayağı yoğun olsun istiyorum. İstemeyenler için yapmak zorunda değilsiniz. Yani çok katmayacağım ben de zaten. Ve cevizimizi de serpiştiriyoruz.
Bu arada ben böyle yapmıyorum, sen niye böyle yapıyorsun diyenler varsa demeyin. Bu benim yapma şeklim yani. Ben böyle yapıyorum. Böyle seviyorum. Benim çevrem de böyle seviyor. Yani. Evet, şimdi birinci paketimizi yapıyoruz. Hemen başlayalım. Şöyle. Yani sonradan kenarlarını zaten keseceğiz. O yüzden yani kenarlarının pek de bir önemi yok şu an bizim için. Yani bitirdim diyebiliriz ve kenarlarını keseceğim. Dikkatli bir şekilde. Bununla kenarlarını içine bastırıyoruz. Şöyle. Böyle içine alıyoruz kenarlarını. Yine Havvanur'dan püf noktalar. Şimdi kesiyoruz. Evet, büyüklüğünü nasıl ayarlayayım? Düşüneyim aslında şu şekilde iyi bence. Bunu keskin bir bıçakla yapın. Şöyle. Aynen. Ve döndürüyoruz. Aynısını burada da yapıyoruz. Önceden kesmeniz çok önemli. Sakın kesmeden koymayın fırına. Bu arada ben fırını 180 derecede ısıtmaya başladım. Şöyle 3 parmak. 1. 3 parmak. 2. Kestikten sonra benden bir püf noktası daha gelecek. Havvanur'dan püf noktalar. Dediğim gibi bir daha kesmiş olduğumuz yerlerin üzerinden geçiyoruz ki iyice kesilmiş olduğundan emin olalım. Tamam. Şimdi benden püf noktası. Şu arkadaki kalabalığı toplayayım ondan sonra ya. Çok rahatsız oldum. Bu arada tabii ki yufkalarımızı atmıyoruz. Ve bir torbanın içine koyup sonradan bunları değerlendiriyoruz. Şimdi benden püf noktası. Hanımlar iyi dinleyin. Buralarını sıkıyoruz. Şöyle aynen. Tamam, sıktık ve biraz daha çok az sıvı yağ daha kattım.
Haydi bismillah. Ben biraz fırçayla dağıtıyorum. Her tarafı gelsin diyerekten. Bu arada şu an baklavamızın hali bu. Bunu şimdi fırınımıza veriyoruz. Üstü kızarana kadar, yani hep gözümüz üstüne olsun. Bazıları diyor ki 1 saat, öbürküleri diyor ki 40 dakika, 45 dakika. Şeyine bağlı. Onun için haydi bunu fırına verelim. Bir bismillah ile. Evet, baklavamız pişti. Şimdi fırından çıkarıp şerbetimizi dökelim. Baklavamızı gösterelim. Evet, şerbetimiz de soğumuş. Bu arada yaklaşık 1 saat herhalde fırında bıraktım. 180 derecede. Evet, bakalım şerbetimiz ne durumda. Ay. Evet, şimdi şerbetimizi döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, nasıl çektiğini de hemen görüyorsunuz zaten. Şimdi bütün şerbeti yavaş yavaş dağıtacağım. Dekorasyonunu da yarın yapacağız. Şimdi bütün şerbetini dökeceğim. O da bunu yarına kadar buzdolabında çekecek.
Evet, çok önemli bir püf noktası unuttum. Ben bu çikolatayı buzluğa koyuyorum ki rendelediğim zaman güzelce rendeleyeyim ve erimesin diyerekten. Yoksa hani sert olmasına rağmen elinize yapışıyor ve yapış yapış oluyor. Onun için ben hep buzluğa koyuyorum bir tanesini. Sonrasında rendeliyorum. Yani üstüne rendeliyoruz ya, onun için. Onu da söyleyeyim dedim. Havanur'dan püf noktalar.
Evet, ertesi günden merhabalar. Şimdi baklavamız bir gün buzdolabında kaldı. Gördüğünüz gibi şerbetini tamamıyla çekmiş. Şu üstten kalkanları alıyorum, kenara atıyorum. Evet, şimdi üzerine kakao ekliyoruz.
Evet, bol çikolatalı yaptık. Şimdi dekorasyon olarak size söylemiştim, bunu buzluğa koyacağız diyerekten. Ve ben bunu buzluğa koydum. O da bir gece bekledi. Şimdi bu paketi açıp bunu rendeleyeceğim. Ondan sonra üstüne dökeceğim. Evet, çikolatamızı rendeledik. Şimdi bunu dekorasyon olarak üstüne dağıtabiliriz. Ben böyle bolca dağıtmayı düşünüyorum. Tamam, bu kadar tamamıyla yeterli. Şimdi Antep fıstıklarımıza geçiyoruz. Antep fıstığını dağıtıyoruz. Bunu da istediğiniz şekilde dağıtabilirsiniz. Ben daha çok böyle çizgi gibi ilk olarak dağıtacağım. Sonrasından da denk geldiği yere. Bu arada şu çikolatalara lütfen bakmayın. Bu bize garantisini veriyor. Her tarafa kakao dağıttığımıza dair. Evet, şimdi Antep fıstığımızı da üzerine yaydık gördüğünüz gibi. Buraları bir temizleyip iyice size bunu çekeceğim. Ama tarifimizden bu kadar. Tabii ki siz üstüne istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Ama benim gördüklerim bu zamana kadar hep böyleydi. Evet, bu bizim bitmiş soğuk baklavamız. Tarifimi beğenmişsinizdir inşallah. İçini de size gösteririm. Evet, bir de keselim. Oh, çok iyi. Gördüğünüz gibi bence süper. Arasındaki katlar da çok iyi.
Evet dede, baklavayı nasıl buldun?
Teşekkür ederim, ellerine sağlık. Bu bayramda yine tatlılar Havanur'dandı. El işi her zaman için piyasada satılan tatlıların daha üstünde gelir. Havanur da artık iyice öğrenmiş baklava yapmasını. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet anneanne.
İyi akşamlar güzel kızım. Tatlı yapmış ve her zaman yapıyor. Yemekler ve tatlılar bayramda torunumdan oluyor. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Sen de konuş da görelim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve zili açın ki böyle videolardan haberdar olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı ve güzel bayramlar diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın.